Herkese merhaba arkadaşlar. Sorular ile AYT tekrar kampımıza logaritmanın ikinci videosuyla devam ediyoruz. İlk sorumuzda tanım kümesi ile ilgili bir sorumuz var. Fonksiyonun en geniş tanım kümesinde kaç tane tam sayı vardır demiş. Şimdi biz logaritma ile ilgili şunu bilmemiz gerekiyor kesinlikle. Buradaki mesela logaritma a tabanında x verdiği zaman x değerimizin bu ifadenin logaritmanın tanımlı olabilmesi için x değerinin kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman x eksi 3 değeri kesinlikle sıfırdan büyük olmalı ve x değeri de buradan 3'ten büyük geldi. Aynı şekilde 15 eksi x'in sıfırdan büyük olması lazım ve 15 büyüktür x gelecek. Daha sonra paydadaki ifade, şimdi payda 0 olursa biliyorsunuz tanımsız geliyordu. O yüzden de burasının kesinlikle sıfırdan farklı olması lazım. Şimdi biz biliyoruz ki logaritma 1 değeri 0'a eşitti. O zaman buradaki ln ifadesi veya logaritma fark etmiyor zaten. 15 eksi x kesinlikle 1'den farklı olması lazım ki payda 0 gelmesin. Yani 15 eksi x 1'den farklı olsun diyelim. Ve buradan da x değeri kesinlikle 14'ten farklı olmalı. Şimdi x değerimiz 3'ten büyük, 15'ten küçük olacak. Şöyle diyelim 15'ten küçük olacak ama kesinlikle bu aralıkta da 14'ü almayacağız. Tam sayıları istiyor zaten. O zaman 4'ten 14'ü almayacağım. 15 de dahil olmadığına göre 13'e kadar gidecek. Bu aralıkta kaç tane tam sayı var ona bakalım. Terim sayısı için son terim eksi ilk terim bölü aradaki fark diyorduk. Birer birer gidiyor sonuçta. Aradaki fark 1 artı 1. Ve buradan 9 artı 1'den 10 tane tam sayı elde etmiş oluyoruz. İkinci soruda gx ve hx fonksiyonları sıfırdan büyüktür demiş ve hx 1'den farklı olacak şekilde eşitlikler verilmiş. Buna göre bileşke fonksiyonu istiyor bizden. Şimdi öncelikle bunu açalım. H, G, F'in tersinde 1 noktası. Öncelikle F'in tersinde 1 ile başlayacağız. Şimdi burada fx fonksiyonumuzu 3'ün kuvvetinde bizim fx fonksiyonunu tek başına bırakmamız lazım ve sonra da tersini almamız gerekiyor. Fx'i bulabilmemiz için de üstel şekilde vermiş. O zaman bunu logaritmaya çevirmem gerekecek. Şöyle yazalım. Fx eşittir logaritma 3 tabanında olması lazım ki 3 üzeri fx gelsin. 3 tabanında x eksi 1 geldi. Şimdi fx fonksiyonu bulduk. Bu fonksiyonun da tersini almam gerekiyor ki tersinde 1 yazabilelim. Şöyle yapabiliriz burada da y eşittir logaritma 3 tabanında x eksi 1 fonksiyonun tersi için x'i yalnız bırakmamız lazım. Daha sonra x yerine y, y yerine x yazacağız. Şimdi burada tekrar x'i yalnız bırakmak için tekrar 3 üzeri logaritmanın kuralını kullanacağım. Şöyle devam edelim. 3 üzeri y eşittir x eksi 1. 1'i karşı tarafa aldığım zaman 3 üzeri y artı 1 eşittir x. X gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazdığım zaman bu ifade artık fonksiyonun tersi geldi. F'in tersinde x oldu. Ve bize tersinde x yerine 1 yazmamızı istiyor. O zaman f'in tersinde 1, 3 üzeri 1'den 3 artı 1'den de 4 geldi. Burasını 4 olarak bulduk. Şimdi ikinci aşama h, g 4 dediği için G4'ü bulmamız gerekiyor. Gx fonksiyonu için şöyle yapalım. Şimdi burada da gx'i bulabilmemiz için logaritmadan kurtulalım. Logaritmanın kuralı gereği 2 üzeri olarak yazarsak gx eşittir 2 üzeri x artı 1 geldi. Biz zaten g4'ü arıyoruz. X yerine 4 yazdığımız zaman 4 artı 1'den 2 üzeri 5 yani 32 oldu. Buradaki değeri de 32 bulduk. Son aşamamızda h32 değerini arıyoruz. Şimdi hx fonksiyonu burada yine bulabilmemiz için şöyle yapalım. Burasını yine logaritmadan kurtulmak için hx'i bu şekilde aldım. 8 eşittir hx fonksiyonunun üzerine x eksi 29 olarak düzenledik. Şimdi h32 aradığımıza göre x gördüğüm yere 32 yazacağım. 8 eşittir h32. Aynı şekilde burada x değerimiz var. X yerine 32 yazdığımız zaman burası da 3 geldi. 8'de şöyle yazalım. 2 üzeri 3 dersem h32'nin 3. kuvveti 2 üzeri 3'e eşit. Kuvvetler eşit olduğuna göre tabanlar da eşit olacak ve buradan da h32 değerini 2 olarak elde etmiş olacağız. Üçüncü soruda yukarıda verilen A, B, C, D, E sayılarından kaç tanesi 3'ten büyüktür demiş. Şimdi her birini ayrı ayrı inceleyeceğiz. A eşittir logaritma 5 demiş artı 25 de şöyle yazalım. Logaritma 5 üzeri 2 dersem 2 buraya geçecek ve burası 2 çarpı logaritma 5, yani topladığımız zaman 3 tane logaritma 5 değeri gelecek. Şimdi buradaki değerimizin 3'ten büyük olduğunu söylüyor ama logaritma 5 değerine baktığımız zaman logaritma mesela 10 tabanında 5 vermiş. 10 tabanında 10 değerinin 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası 10'dan küçük olduğuna göre bu ifademiz 1'den küçük bir değer ve logaritma burada 3 çarpı logaritma 5 değerimiz de 3'ten küçük bir değer gelecek. Yani A şıkkını eledik. B'ye bakalım. Logaritma, şimdi bunları kuvvetlerini düzenleyelim öncelikle. Logaritma x üzeri 1 bölü 3, x üzeri burası da kökün derecesi 2 olacağı için 3 bölü 2 geldi. 3 bölü 2'yi de 1 bölü 3'ü de katsayı olarak başa aldığımız zaman 3 bölü 2 bölü 1 bölü 3 çarpı logaritma x tabanında x. Burası zaten 1. Şimdi 3 bölü 2 çarpı ters çevirip çarptığımız zaman 3 bölü 1 yani 9 bölü 2 geldi. 9 bölü 2 geldi. 4,5 da 3'ten büyük olduğu için B'yi aldık. C'ye bakalım, 2 üzeri. Şimdi bunu da şöyle düzenleyelim. 2 üzeri logaritma 2 üzeri 2 tabanında 12. Burada 12'nin kuvveti 1, 2'nin kuvveti ise 2. Bunları şöyle düzenleyeceğim. 2 üzeri 1'i ve buradaki 2'yi başa aldığımız zaman 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 12 gelecek. Şimdi 2 üzeri 1 bölü 2'yi de şöyle, hatta şöyle diyelim. Buradaki 1 bölü 2'yi de direkt 12'nin kuvvetine yazabilirim. 2 üzeri logaritma 2 tabanında kök 12 olacak. 12 üzeri 1 bölü 2'den dolayı kök 12 geldi. Bunlar eşit olduğu için direkt cevabımız kök 12. Şimdi biz kök 9'un sonuçta 3 olduğunu biliyoruz. Kök 9 3 ise kök 12 de sonuçta 10'dan daha büyük. Ve bu ifade de o yüzden 3'ten daha büyük gelmiş oldu.
Burada ln 12 bölü ln 2 vermiş. Şimdi ikisi de e tabanında logaritma değerleri. Bunları şöyle yazabiliriz. Şu an ikisi aynı tabandaysa ben bu ifadeyi direkt şöyle yazabilirim. Logaritma 2 tabanında 12'ye de eşit burası. Şimdi şöyle diyelim. Logaritma 2 tabanında mesela 8 olmuş olsaydı 8'i biz 2 üzeri 3 yazardık ve 3'ü başa aldığımız zaman bu ifade 3'e eşit olurdu. Şimdi 8 olduğunda 3, bu ifade 12 8'den daha büyük olduğuna göre o zaman burası da 3'ten büyük geldi ve D'yi de aldık. Son olarak E'ye bakalım. Şimdi 5 tabanında 3, 3 tabanında 6. Bunları her ikisini de 10 tabanında yazalım. E eşittir logaritma 3 bölü logaritma 5 çarpı logaritma 6 bölü logaritma 3 geldi. Logaritma 3'ler sadeleşti. Şimdi buradaki değerimiz logaritma 5, hatta şöyle yazalım. Logaritma 6 bölü logaritma 5. Bunları da şöyle diyebiliriz. Logaritma 5 tabanında 6. Şimdi eğer burası şöyle olsaydı, logaritma 5 tabanında 5 olsaydı bu ifade 1'e eşit olacaktı. 6 sayısı da 5'e çok yakın, 1'den biraz daha büyük bir sayı burası. Ama 3'ten büyük bir sayı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü burada 3'ten büyük olabilmesi için şöyle olması gerekiyordu. Eğer burası 5 üzeri mesela 3 olsaydı, yani 125 olsaydı 3'ü başa alacaktık ve 3'e eşit olacaktı. Ama bu sayımız 5'e çok yakın bir sayı olduğu için 1'den çok biraz büyük bir sayı aslında. O yüzden de E'yi de burada alamadık. Ve 3'ten büyük olan 3 tanesi gelmiş oluyor. Dördüncü soruda ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi parantez içine baktığımız zaman ln, burada da aynı şekilde ln ve aralarında eksi var. Yani logaritma e tabanında iki tane değer. Dolayısıyla tabanları eşit ve arada da eksi işareti varsa biz bunları ln x ve logaritma e tabanında 10 ifadesini bölüm şeklinde yazabiliriz. Şöyle diyeceğim, ln buradaki ifademizde ln x bölü logaritma e tabanında 10 verildi. Çarpı logaritma 10 tabanında e. Şimdi bu ifadede şöyle diyebiliriz. Mesela logaritma e tabanındaki ifadeyi de şöyle yazalım. Burasını yine ln olarak yazalım. Bununla aynı olsun. Ln, burası ln x bölü logaritma e tabanında 10 dediğimiz değerde zaten ln 10 geldi. Çarpı logaritma 10 tabanında e. Şimdi bu ifadeleri de şimdi ln x ve ln 10 değerleri için şöyle yazabiliriz. Ln x ve ln 10 değeri. Sonuçta ikisi de şu an e tabanında. Biz bunları şu hale getirebiliyorduk. Burada paydadakinin tabanına yazabiliyorduk. Yani logaritma 10 tabanında x ifadesine eşit burası. O zaman burasını hatta ln'i de şöyle yazalım. Logaritma cinsinden yazalım. Logaritma e tabanında buradaki parantez içindeki ifadenin yerine bunu yazıyorum. Logaritma 10 tabanında x geldi. Çarpı logaritma 10 tabanında e.
Daha sonra şöyle yazabiliriz. Mesela şöyle desek, hatta logaritma diyelim. Logaritma 2 tabanında 3 ifadesini biz normalde her ikisini de 10 tabanında alarak logaritma 3 bölü logaritma 2 şeklinde yazabiliyoruz mesela. Buradaki ifadeyi de buna benzeteceğim. Yani buradaki 2'ye karşılık gelen değer e, 3'e karşılık gelen değer ise parantez. O zaman ben bu ifadeyi 3'ü logaritma olarak yazdıysam aynı şekilde logaritma 10 tabanında x gelmiş oldu. Burası 3 gibi içine yazdım. Logaritma 10 tabanında x bölü logaritma burada da e geldi. Çarpı logaritma 10 tabanında zaten burası da e verilmişti. Logaritma e demek 10 tabanında e demek zaten. Dolayısıyla bunlar sadeleşti ve geriye sadece buradaki ifade yani logaritma 10 tabanında x, onu yazmak zorunda değiliz zaten. Logaritma logaritma x'e eşit oldu. Yani cevabımız A şıkkı geldi. Beşinci soruda ln 5 p'ye eşit ve ln 7 q'ye eşit verilmiş. Buna göre 49 tabanında 245 ifadesinin p ve q türünden değerini istemiş. Şimdi şöyle açalım. Mesela logaritma 49 tabanında 245 dediğimiz değeri 49 cinsinden şöyle yazabiliriz. 49 çarpı 5'e eşittir. Dolayısıyla logaritma 49 tabanında 49 artı logaritma 49 tabanında 5 geldi. Ve burası zaten eşit olduğu için 1 oldu. 1 artı logaritma 49 tabanında 5. Şimdi 49'da şöyle yazalım. 7'nin karesi sonuçta. Sonuçta bize de 7 ile ilgili bilgi verdiği için bunu 49 olarak değil de 7'ye dönüştürerek yazacağım. Logaritma 7'nin karesi 5 üzeri 1'e eşit. Burada 1 artı, şimdi şöyle yapalım. 1'i ve 2'yi başa aldığımız zaman 1 bölü 2 çarpı logaritma 7 tabanında 5 geldi. Şimdi bize ln 5 yani logaritma e tabanında şöyle diyelim e tabanında 5 değeri p'ye eşit. Logaritma e tabanında 7 değeri ise q'ya eşit verilmiş. Şimdi bizim elimizde 7 tabanında 5 var. Bunu da şöyle yazabiliriz. Biz bu ifadeyi e tabanına dönüştürebiliriz. 1 artı 1 bölü 2 çarpı. Bunları şöyle yazacağım dediğim gibi. Logaritma e tabanında 5 bölü logaritma e tabanında 7 şeklinde bu ifadeyi yazabildik. E tabanında 5'in zaten bize p olduğunu vermişti. 1 artı 1 çarpı p bölü 2 çarpı burada da e tabanında 7 de q. Dolayısıyla cevabımız 1 artı p bölü 2 q olarak gelmiş oldu. Yani buradan cevabımız 1 artı p bölü 2q'dan C şıkkı geldi. 6. soruda 3 üzeri x eşittir 13, 13 üzeri y eşittir 81 olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada tabanlar eşit olduğuna göre direkt şöyle yazabiliriz. Logaritma 16 tabanında aslında bizden x çarpı y değerini istiyor. O zaman bizim x ile y değerlerini bulup bunları çarpmamız gerekecek. Şimdi buradan x'i çekebilmemiz için o zaman üstel fonksiyonu logaritma fonksiyonuna dönüştürerek x'i çekebiliriz. Ve buradan x eşittir logaritma 3 tabanında olmalı ki 3 üzeri x gelsin. 3 tabanında 13.
Aynı şekilde y'yi yalnız bırakmak için de logaritma 13 tabanında 81'e eşit oldu. Şimdi x ile y'yi çarpalım. X çarpı y dersek logaritma 3 tabanında 13, logaritma 13 tabanında 81. 13'lere dikkatiniz çekmiştir yine mutlaka. Ben şöyle daha net olsun diye bunların her birini 10 tabanında yazacağım. Logaritma 13 bölü logaritma 3 çarpı logaritma 81 bölü logaritma 13 geldi. Ve logaritma 13'ler sadeleşti. Geriye logaritma 81 bölü logaritma 3 kaldı. Şimdi bunu da şöyle yazabiliriz. 81'i de 3 üzeri 4 olarak yazarsam bölü logaritma 3 ve buradaki 4'ü de başa alacağım. Yani 4 çarpı logaritma 3 bölü logaritma 3 geldi. Logaritma 3'ler de sadeleşti. X çarpı y'yi 4 olarak bulduk. Şimdi logaritma 16 tabanında bizden 4'ü istiyor. Bunları şöyle yazabiliriz. 16'yı mesela 4 cinsinden yazabilirim. 16 logaritma 4'ün ikinci kuvveti. Burası 4'ün birinci kuvvetiydi. 1'i ve 2'yi katsayı olarak başa aldım. 1 bölü 2 çarpı logaritma 4 tabanında 4. Burası zaten 1 olduğuna göre cevabımız 1 bölü 2 geldi. 7. soruda denkleminin kökler çarpımı kaçtır demiş. Şimdi öncelikle buradaki ifadeyi şöyle düzenleyelim. Logaritma x üzeri kök x'i şöyle yazacağım. X üzeri 1 bölü 2, 27'yi de 3 üzeri 3 yazdım. Eksi bunu aynen yazıyorum. Logaritma 3 tabanında x eşittir 5. Şimdi buradaki 3'ü paya alacağım. 1 bölü 2'yi paydaya aldığım zaman 3 bölü 1 bölü 2 çarpı logaritma x tabanında 3 geldi. Ters çevirip çarptığımız zaman da burası 6. Hatta şöyle yazalım direkt. 6 çarpı logaritma x tabanında 3 eksi logaritma 3 tabanında x eksi, hatta 5 de karşı tarafa alalım. Eksi 5 eşittir 0. Şimdi bu ifadede herhangi birine bunları zaten mesela bu ifadeye t dediğim zaman buradaki ifade logaritma x tabanı 3t ise bunlar yer değiştirmişse burası da 1 bölü t'ye eşit. Değişken değiştirerek çözümü bulacağım burada. 6 çarpı t oldu. Eksi 1 bölü t eksi 5 eşittir 0. T ile genişlettiğimiz zaman 6t kare eksi 5t eksi 1 eşittir 0 geldi. Çarpanlarını ayıralım. 3t kare burada 3t'ye 2t diyebiliriz. Buradaki değerimizi şimdi eksi 1 eksi 1 yazarsak eksi 5'i elde edemem. O zaman şöyle yazalım. 6t'ye t yazalım. Eksi 1'e artı 1 yazarsak eksi 6t artı 1t'den eksi 5t gelecek. 6t artı 1 t eksi 1 eşittir 0. Buradan t değerimiz eksi 1 bölü 6. Buradan t değerimiz 1 geldi. Şimdi t dediğimiz ifade logaritma x tabanında 3'ü biz t demiştik ve bunu 1 bulduk. Her ikisini de eşitleyeceğim. 1 dediğimiz zaman x üzeri 1'den burası x değerimiz 3 geldi. Kökler çarpımını istiyor bizden zaten. X değerlerinin çarpımını bulacağız.
Aynı şekilde eksi 1 bölü 6'ya eşitleyeceğim. Logaritma x tabanında 3 eksi 1 bölü 6'ya eşit. Buradan da x üzeri eksi 1 bölü 6 3'e eşit geldi. Şimdi x'i yalnız bırakabilmemiz için şöyle yapalım. Bu ifadenin eksi 6. kuvvetini alırsak x üzeri bunlar zaten 1 gelecek. X üzeri 3 üzeri eksi 6 gelecek. Kökler çarpımını istedi. Yani x değerlerinin aldığı değerler çarpımını istiyor. 3 üzeri eksi 6 ile 3 üzeri 1'in çarpımından da cevabımız 3 üzeri eksi 5 oldu. 8. soruda şekilde fx, gx ve hx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi fonksiyonların grafikleriyle ilgili şöyle bir yorum yapabiliriz. Mesela logaritma a tabanında x ifadesi verildiğinde eğer a değeri sıfırdan, a değeri 1'den büyük ise biz bu fonksiyonun artan fonksiyonun artan fonksiyon olduğunu biliyoruz. Eğer a değerimiz 0 ile 1 arasında ise 0 burada büyüktür, 0 küçüktür, a küçüktür 1 ise fonksiyonun azalan fonksiyon olduğunu biliyoruz. Şimdi artan ve azalan fonksiyonların grafiklerini de yorumlayabiliriz. Eğer fonksiyonun burada eğimini aldığımız zaman, yani teğetini aldığımız zaman eğimi burada sıfırdan büyük ise, sağ tarafa yatık ise fonksiyon artan fonksiyon geliyordu. Yani hx fonksiyona baktığımız zaman hx fonksiyonun teğetini aldığımda burada teğeti sağ tarafa yatık olduğu için eğim burada pozitif. Yani bu ne demektir? Hx fonksiyonu artan fonksiyon. Gx ve fx fonksiyonlarına baktığımız zaman ise her ikisinin de teğetini aldığımız zaman burada teğetleri sol tarafa yatık olduğu için eğimleri burada sıfırdan küçük gelecek, yani negatif gelecek. Dolayısıyla fx ve gx fonksiyonları azalan fonksiyonlar olacak. O zaman hx fonksiyonunun değerine baktığımız zaman logaritma a tabanında x vermiş. A değerimiz o zaman kesinlikle birden büyük olmalı ki artan fonksiyon olsun. Fx ve gx fonksiyonlarında b değerimiz burada ikisinin de azalan olabilmesi için b değerinin 0 ile 1 arasında olması, aynı şekilde c'nin de yine 0 ile 1 arasında olması lazım ki bu fonksiyonlar azalan fonksiyonlar olsun. Buna göre sıralama yaptığımız zaman a değerimiz 1'den büyük ise, şimdi şıklara bakalım. A'nın 1'den büyük olduğu değer, mesela c'yi buradan eledik. Burada 1'den küçük demiş. Burada a değeri 1'den büyük, bu olabilir. Burada ise a değeri yine 1'den büyük demiş. Bu da olabilir. Ama b ve c değerleri de 1'den küçük olmalı. Şimdi b ve c değerleri mesela burada yine A şıkkında olabilir. B değeri 1'den küçük, bu olmuş ama C değeri 1'den büyük olamaz. Burada ise ikisinin de hem B'nin hem C'nin 1'den büyük olduğunu vermiş. Bu da olmaz. Dolayısıyla burada istediğimiz ifadeleri sağlayan sıralama A şıkkında verilmiş oluyor.
9. soruda kanser tedavisi için kullanılması planlanan bir ilaç deney faresine enjekte ediliyor. İlacın enjekte edilmesinden sonra geçen süre t saat ve ilacın etki ettiği kanserli hücre HT olduğuna göre arasındaki ilişki aşağıdaki fonksiyonla modellenmiş ve HT fonksiyonu veriliyor. Buna göre ilacın 5 üzeri 10 hücreye etki etmesi için kaç saat geçmesi gerekiyor? Yani HT 5 üzeri 10 olduğundaki T'yi sormuş bize. Şöyle diyelim o zaman, HT yerine 5 üzeri 10 dedik, eşittir 2 üzeri 1,2 çarpı T geldi. Şimdi bizim T'yi bulmamız için bu T'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Üstel fonksiyonu o zaman şöyle yapacağız. Logaritma fonksiyonu çevirerek T'yi yalnız bırakmaya çalışacağım. 1,2 çarpı T, buradaki kuvveti aldım. Logaritma 2 tabanında dersem eğer 2 üzeri 1,2 çarpı T geliyor. O zaman 5 üzeri 10'u da buraya yazacağım. Bu 10'u başa alalım katsayı olarak. 1,2 çarpı T eşittir 10 çarpı logaritma 2 tabanında 5. Şimdi bize 2 tabanında 10 ile ilgili bilgi vermiş. Bunu 3,4 alabilirsiniz demiş ama 2 tabanında 5'i bilmiyoruz. 2 tabanında 5'i bu hale getirmeye çalışacağım şimdi. Logaritma 2 tabanında 5 yerine hem 10'u hem de 2'yi kullanarak biz 10 bölü 2 yazarak burada 5 sayısını elde edebilirim. Artık logaritma 2 tabanında 5 yerine 2 tabanında 10 bölü 2 yazdım. Bölüm şeklinde olduğu zaman da şöyle yazabiliyorduk. Logaritma 2 tabanında 10 eksi logaritma 2 tabanında 2. 2 tabanında 10 zaten 3,4'tü. 2 tabanında 2 değerimiz de 1. Yani buradan 2,4 geldi. 1,2 çarpı t eşittir 10 çarpı 2,4. 1,2 ile 2,4 sadeleşti ve buradan da t değerimiz 10 çarpı 2'den 20 geldi. Evet, 10. sorumuzda çözüp logaritma ile ilgili sorularımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. N pozitif tam sayı olmak üzere demiş. AN şeklinde bir tanımlama yapılmış. Buna göre B kümesinin elemanlar toplamı nedir? Şimdi B kümesi şöyle tanımlanıyor. AN ifadesinde n değeri 1 ile 12 arasında olacak ve n pozitif tam sayı demişti. N'e 1'den 12'ye kadar değerler yazacağım. Yani buradan 1 yazdığım zaman A1 gelecek, 2 yazdığım zaman A2, A1'den A12'ye kadar olan değerlerin aslında toplamını istiyor bizden. Şimdi A1 değerimize baktığımız zaman n yerine 1 yazdığımız zaman A1'i elde edeceğiz ve burası şöyle gelecek. Logaritma 5 tabanında n yerine 1 yazdığım zaman burası 3 bölü 1 gelecek. Artı A2'ye bakalım, logaritma 5 tabanında n yerine 2 yazdığım zaman burası 5 bölü 3 geldi. Artı logaritma 5 tabanında mesela 3 de yazalım. 6 artı 1'den 7, 6 eksi 1'den 5, 7 bölü 5. Bu şekilde devam etti. En son 12'yi de yazalım. N yerine 12 yazdım. Logaritma 5 tabanında 25 bölü 12 yazdım. Burası da 23 geldi.
Hepsi burada 5 tabanında ve aralarında da artı işareti var. O zaman biz bunları şöyle yazabiliriz. Logaritma 5 tabanında. Bu ifadelerin her birini çarpım durumunda yazacağım. 3 bölü 1, 5 bölü 3, 7 bölü 5 bu şekilde devam edecek. En son 25 bölü 23'e kadar. Ve buradaki değerlerimiz sadeleşecek. 3'ler gitti, 5'ler gitti. Bu şekilde sadeleşecek. En son 23 de gitti. Ve geriye logaritma 5 tabanında 25 bölü 1'den 25 geldi. Logaritma 5 tabanında 25'te 5 üzeri 2 dersek 2'yi başa alacağım. 2 çarpı logaritma 5 tabanında 5'ten burada değerimiz 2'ye eşit olacak. Evet, böylece logaritma ile ilgili sorularımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki konumuz diziler konusu olacak. Diziler sorularında görüşmek dileğiyle o zaman. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda videolarımı eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.